Bir şey sizi çekiyormuşçasına motor hızlanabiliyor. 765 RS'i övme videosu da oldu gibi ama böyle bir şeyi beklemiyordum. O yüzden Triumph markasını alkışlamak, tebrik etmek istiyorum. Türkiye'nin en objektif ve her segmentten motosiklet inceleyen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Triumph Street Triple 765 RS nasıl bir motor, nasıl gidiyor bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Fakat şimdi motorun güzel bir tanıtımı girsin. Siz de ara kanalıma abone olmadıysanız bir abone olursanız sevinirim. Hadi birazdan görüşmek üzere.
Humans, what have you learned? I was programmed to beat you.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Videonun başındayken emeğimiz için like atmayı ve videoyu hype'lamayı unutmayın diyelim ve hemen motorun tasarımıyla videomuza başlayalım. Hemen şöyle motorun etrafında bir dönelim. Şekline şemaline sizlerle beraber bakalım. Arkadaşlar şimdi bu 765 RS'in kafa tasarımını beğenen var, beğenmeyen var. Peki siz beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Yani ilk başta böyle göze biraz tuhaf göründüğünün farkındayım. Ben de ilk gördüğümde ya ne kadar enteresan duruyor demiştim ancak gözüm alıştıkça güzel gelmeye de başladı. Şöyle bir de motorumuza soldan bakalım. Bu arada fotoğraflarda ve videolarda motor olduğundan bir tık küçük çıkıyor. Gerçekte gördüğünüzde evet bu motor heybetliymiş, büyükmüş dersiniz. Bir de şöyle motorumuzu arkadan bakalım. Bu arada plakadaki altın elbiseli adam detayını gördünüz mü arkadaşlar? Motorun sahibi bunu özel olarak almış. Sahibi demişken buradan kendisine de selam göndereyim. Güvendi motorunu emanet etti. Ve rahmetliyi de altın elbiseli adamı Barkın abiyi de anmadan geçmeyelim. Peki size sorsam motorun rengini nasıl buldunuz? Yakıştırdınız mı? Bence gayet yakışmış. Bu arada arkadaşlar boyasının kalitesi, renk tonu vesaire bence oldukça güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Ve biraz da geçelim motorun selesine. Ben kullandığım süre boyunca rahatsız olmadım. Aksine gayet güzel, gayet yumuşak. Şimdi artçı selesini değerlendiremiyoruz çünkü bu motoru sıfır olarak aldığınızda bu görmüş olduğunuz mono kapağı yanında sizlere hediye ediyorlar. Bu motorun sahibi de bunu kullanmayı tercih etmiş. O yüzden selesi hakkında yorum yapamayacağım. Seleden bahsetmişken altını da sizlere bir göstereyim. Bence gayet yeterli. Şöyle elimi falan sokuyorum. İçeriye doğru da devam ediyor. Yani buraya disk kilidi olsun, temizlik bezleri olsun vesaire rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bu arada bahsetmeden geçmeyeyim, motosikletin artçı selesinin altında bir tane USB çıkışı mevcut. Anahtarı da bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Bence biraz bu motor için basit kaçmış. Tasarım biraz daha güzel olabilirdi veya bu motorda anahtarsız çalıştırma özelliği olsaydı daha da güzel olurmuş. Ve geçelim kumandalara. Sağ tarafta bir tane dörtlü tuşumuz. Burada aç kapa ve çalıştırma tuşu. Onun da altında menü tuşu yer alıyor. Sol tarafa geldiğimizde burada selektör, burada uzun kısa tuşumuz, onun yanında mod tuşu, burada sinyal, burada kornamız ve burada da menüler arasında geçiş yapabileceğimiz bir tuş yer alıyor.
Ve motorumuzun gaz kolu telli değil, elektronik. Lastik ölçülerimiz ön tarafta 120-70-17, arka tarafta da 180-55-17 ve markamız Pirelli Super Corsa. Motorun üzerinde gerçekten bayağı kaliteli lastikler var. Peki derseniz ki frenleri nasıl? Şimdi arkadaşlar ön tarafta çift disk kullanılmış ve kalipere baktığımızda da Brembo markasını görüyoruz. Bu arada sadece kaliperler değil, üst tarafta komple Brembo ve amortisörlere de baktığımızda Showa'nın ayarlanabilir amortisörleri kullanılmış. Yani özetle bu motorda gerçekten mükemmel bir fren var. Üst tarafında Brembo olduğundan bahsetmiştim. Göstermeden geçmek istemedim. Buralarda komple Brembo ve motorun hem fren maneti hem de debriyaj manetini ayarlanabilir şekilde tasarlamışlar. Dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi ön tarafta Showa'nın amortisörleri kullanılmıştı. Ama arka tarafta Öhlins kullanılmış. Yani bu da gerçekten zaten en iyi markalardan bir tanesi. Sadece dikkatimi çekmişken göstermek istedim. Motosikletin hem sürücü peglerinde hem de artçı peglerinde lastik kullanılmamış. Yalnız arkadaşlar gerçekten o kadar güzel açılış kapanış hissiyatı var ki bunu özellikle vurgulamak istedim. Tabii ki de 2024 model bir motorda LED farı görmek isterdik. Triumph da bu motoru komple LED ile donatmış. Farları gerçekten güzel aydınlatıyor ve dörtlü flaşörümüz de mevcut. Aydınlatmalar arka taraftan da bu şekilde görünüyor. Yalnız stop lambasının tasarımı bence daha güzel olabilirmiş. Geçelim biraz da teknik özelliklere. Motorumuz 765 cc, 3 silindir, 6 vites ve su soğutmalı. Güç bakımından da 128 beygir ve 80 Nm tork üretiyor. Bu güç değerleriyle beraber motorun gidişi nasıldır? Ben de daha denemedim. Birazdan otobanda hep beraber deneriz. Bu kadar büyük ve heybetli bir motorun 200 kilonun üstünde olmasını beklersiniz değil mi? Yani dışarıdan bakıldığında kesinlikle bir 200 artı vardır dersiniz. Ama arkadaşlar motorumuzun ağırlığı ıslak olarak 188 kilo. Adamlar gerçekten motoru hafif tutmayı başarmışlar ve selemizin yüksekliği de 83,5 santim. Yani boyunuz bence 1.65'in üstündeyse bu motoru kullanmak konusunda tereddütleriniz olmasın. Şu an motosikletin göstergesinden baktığım kadarıyla ortalama yakıtımız 6.2 litre. Şimdi bu kadar büyük bir motorda 15 litre depo olması bu ortalama yakıtla beraber bence biraz saçma olmuş. Keşke deposu biraz daha büyük olsaydı. Geçelim biraz da motorumuzun göstergesine. Kontağı çevirdiğimde bu şekilde açılıyor. Yalnız biraz daha hızlı açılmasını isterdim. Bayağı bir bekletiyor çünkü. Hala bekliyoruz. Ve geldi. Şimdi arkadaşlar sol ve sağ tarafta komple kazlanmalarımız. Burada devir saatimiz. Aynı zamanda sağ tarafta da devam ediyor. Burada yapmış olduğumuz hız. Üst tarafta çeşitli bilgiler. Burada benzin göstergesi, burada vites göstergesi, burada ısı, burada saat, burada hangi sürüş modundayız bunu görebiliyoruz. Ve son olarak burada da dış sıcaklığı görebiliyoruz. Hani göstergenin üst tarafında çeşitli bilgiler var demiştim ya arkadaşlar. Onu da şöyle bir değiştireyim. Ne var ne yok sizler de bir görmüş olun.
Motordaki sürüş modlarını sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Ve burada da istersek kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Ve motorun sahibi de buradan en psikopat şekilde motorunu ayarlamış. Ben de zaten o modda kullanıyorum. Videomuzun çok uzun olmaması için göstergenin menüsünü hızlı bir şekilde anlatıp devam etmek istiyorum. Arkadaşlar menüye girdiğimizde burada ilk önce sürüş modlarını görüyoruz. Alt tarafa doğru devam ettiğimizde de çeşitli ayarlar bizleri karşılıyor. Göstergemiz bu kadar diyelim ve hemen sürüşe geçelim. Fiyatından da bahsedeyim sürüşe, ondan sonra geçeyim istedim. Arkadaşlar Ocak 2025'te 623.900 TL'ye bu motoru satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de daha motorun gidişine, top speed'ine vesaire bakmadık ama onları da bir deneyelim. Fiyatını ondan sonra daha iyi değerlendirebiliriz. Sesini dinletmediğimi hatırladım. Onu sizlere bir dinleteyim. Rölanti de bu şekilde gaz veriyorum. Selemizin 83,5 santim olduğundan bahsetmiştim. Şu an iki ayağım da yerde. Benim boyum 1.81. Topuğum yere tam basıyor ve dizim bayağı bir kırılıyor. Yani boyunuz 1.65'in üstündeyse bu motoru kullanmak konusunda zorlanmazsınız. Fakat arkadaşlar motorun şöyle göstereyim. Pegleri çok fazla geride. Yani ben naked bir motor istiyorum, rahat kullanımlı bir motor istiyorum derseniz bu kısım sizleri rahatsız edebilir. Ondan haberiniz olsun diyelim ve hemen yola çıkalım. Saatimiz de bayağı oldu. İleriden otoban bağlantısı olmalı. Şöyle bir devam edelim. Bu arada hemen tabeladan sizlere okuyayım. İnegöl 23, Ankara 357 kilometre. Bu istikamette devam ediyorum. Birazdan otobana bağlanacağım. Ve arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Motosiklet debriyajı çekmeden çalışmıyor. Motoru çalıştırmanız için debriyajı çekmeniz lazım. Boşta olsanız bile. Bu bir güvenlik önlemidir. Debriyajı çekmeden çalıştıramazsınız. Mesela benim motorumda da GSX-R 1000'de de aynı şekilde debriyajı çekmeden motoru çalıştıramıyorsunuz. Şimdi biraz da geçelim motorun oturuş pozisyonuna, sürüş hissiyatına. Vallahi arkadaşlar yani motor dışarıdan bakıldığında her ne kadar böyle kaslı kalıplı olarak görünse de üzerine bindiğinizde kendini öyle hissettirmiyor. Çünkü motorun özellikle bu deposu fazla geniş değil. Buralar çok kaba saba değil. Gidonu çok fazla geniş değil. Böyle olunca motor kendini olduğundan daha küçükmüş gibi hissettiriyor. Ne zamana kadar? Gazı açana kadar. Şimdi benim buradan sağ taraftan çıkmam lazım. Çıkalım Bursa'nın içine doğru devam edelim. Böyle kaliteli, gazı açtığınızda çok iyi giden, amortisörleri çok iyi olan bir motordan bahsediyoruz. Yani bu biraz 765 RS'i övme videosu da oldu gibi ama yani arkadaşlar neyi görürsem onu söylüyorum. Motorun shifter'ı da var ya, bebek gibi çalışıyor. Şuna bak. Ben motordaki quick shifter'ı da bayağı beğendim. Motordaki frenlerin zaten çok iyi olduğundan bahsetmiştim. Arkam serbestken şöyle sağda da bir tam durma testi yapayım mı? Bence yapayım. Hadi bakalım.
Abi şuna baksana. Üh! Frene bak be. Yani zaten lastikler Pirelli dedik. Kaliperler Brembo dedik. Buralar Brembo dedik. Bu motordan kötü fren beklemek o zaten saçmalık olurdu. Yani gerçekten motorun frenleri muazzam ötesi. Biraz da geçelim motorun aynalarına. Şimdi gidonda bir ayna olduğu zaman normalinden daha fazla titremesini beklersiniz ama aynadaki titreşim yani beni böyle çok aşırı rahatsız etmedi. Çok böyle arkamı göremiyorum Allah kahretsin böyle aynayı demezsiniz. Şimdi hazır titreşimden bahsetmişken motorun da biraz genel titreşimine değineyim. Şu an bak bir sıkıntı yok. Ne zaman sıkıntı var? Devre arttırıyorum. Üst devirlerde biraz titriyor diyebilirim ama rahatsız etmez. Yani bence kabul edilebilir seviyede. Yani gerçekten böyle bir şey sizi çekiyormuşçasına motor hızlanabiliyor. Ama tabii naked oluşundan dolayı çok yüksek hızlara çıktığınızda karşıdan gelen rüzgarla beraber rahatsız olursunuz. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü zaten bütün naked makineler aynı şekilde. Şurada ileride bir tane çevirme olabilir. Gerçi bir eksiğimiz yok ama radara falan da girmediysek efendi efendi geçeriz. Bir sıkıntı olmaz. Devam edelim yolumuza. Bence yoktur ya. Yani inşallah yoktur. Dilerseniz şimdi işin civcivli kısmına girelim. Yani Ocak 2025'te bu fiyatıyla bu motor tercih edilir mi? Alınır mı? Bu arada böyle aralara falan girerken de motor rahat. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız arabanın aynasına değmeden hop geçtik. Derseniz ki ben teknoloji olarak dolu bir motor istiyorum. Çok yaramazlığa gelsin, psikopat olsun, şekli şemali güzel olsun ki bu arada siz bu motorun kafa tasarımını beğenmemiş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk böyle bir bakıyorsun, ulan bu ne diyorsun? Daha sonrasında gözün alışıyor, güzel gelmeye başlıyor. Mesela ben şu an bu motorun kafa tasarımını beğendim. Ama ilk gördüğümde ben de bir yadırgamıştım. Sanki böyle motorun üstüne kaza yapmış da daha sonrasında takılmış gibi duruyordu. Fakat alışınca göze güzel geliyormuş. Satın aldığım motosiklette kaliteli ekipmanlar kullanılmış olsun diyorsanız, mesela abi gördünüz, ön tarafta Showa amortisörler, arka tarafta Öhlins'in amortisörü, Brembo kaliperler, Brembo fren merkezi vesaire. Yani motor gerçekten donanım bakımından da oldukça dolu. Yani ben egzotik bir motor istiyorum. Herkeste olduğu gibi MT-9'a binmek istemiyorum. Altımdaki motor da güçlü, şekilli vesaire olsun istiyorsanız işte o zaman bu motora yönelebilirsiniz. Şimdi ben buradan bir benzin alayım. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam ederiz diyeceğim de ne kadar dolu buralar ya. Şimdi depomuzu fullledik, yolumuza devam edeceğiz ama sizlere bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Özellikle aranızda böyle benzin istasyonunda çalışan akaryakıt görevlisi arkadaşlar varsa onlar cevap verirse çok sevinirim. Şimdi burada plakanın girildiği yer var arkadaşlar, şurası. Yeni gelen güncelleme ile beraber o kısımdan Kartla ödeme alınabiliyor. Ve şimdi insanlar da yakıt aldıktan sonra eğer ki ödemeyi buradan yaparsa markete uğramıyor. Tabi şimdi markete uğradığı zaman da bir insan hani belki susamıştır, o an suyu görünce aklına gelir, bir su alabilir. Ya da kahve kokusundan canı kahve çekebilir, kahve alabilir. Yani markete girdiğinde aslında benzinliğe daha çok para kazandırıyor. Ve bu yakıt aldığınız yerden temassız bir şekilde kartla ödeme yapabildiğiniz sistemin olduğu benzinliklerin sahibi pompacı arkadaşlara şunu söylüyorlar. Bu özelliğin olmadığını söyle, insanlar markete girsinler ki oradan da alışveriş yapsınlar. Ben de sizlere sormak istiyorum. Gerçekten böyle bir şey var mı? Çünkü bugün başka bir benzinlikte pompacı arkadaşla bunun muhabbetini yaptık. Hani ben böyle konuyu bildiğimi falan kendisine anlatınca, onu ikna edince evet abi dedi, aramızda kalsın dedi. Benzinliğin sahibi buradan ödeme almamızı kabul etmiyor. İnsanlar markete girsin diye dedi. Peki sizce böyle bir şey gerçek olabilir mi? Yani ben oradan ödeme yapabiliyorsam beni markete sokturmaya niye uğraşıyorsun ki? Yani sizlere bir sormak istedim. Eğer ki konu hakkında fikriniz varsa aşağıya yazın. Evet, biz şimdi nerede kalmıştık? Bu motorun tercih edilip edilmeme mevzusunda. Vallahi arkadaşlar ben motoru çok beğendim. Şöyle bir bakıyorum, motor hakkında eksi söyleyebileceğim bir şey var mı? Gerçekten yok. Yani adamlar 10 numara bir motor yapmışlar. Ve tekrar söyleyeyim, motorumuz 3 silindir. Buna bir egzoz taktığınızda var ya, aynı böyle MT-9 gibi sesi çıkar ve bu da gerçekten çok tatmin edici bir sestir. Şimdi biraz da kendi düşüncelerimden sizlere bahsedeyim. Özellikle o GPS'in vermiş olduğu hızda sapma yoktu ya arkadaşlar. Böyle bir şeyi beklemiyordum. O yüzden Triumph markasını alkışlamak, tebrik etmek istiyorum. Videonun başından beri çok kullanmak istemedim ama bu motor hakkında şöyle bir lakap var. MT-09'un kocası. Yani çirkin bir tabir olabilir diye ben kullanmak istemedim. Ve gerçekten de bu motor MT-09'dan birçok konuda bence daha üstün. Yani ben böyle bir motor almayı düşünseydim, cebimde de tam bunu alacak kadar param olsaydı, aynı paraya gidip MT-9'da alabiliyor olsaydım ben MT-9'u değil bu motoru tercih ederdim. Tabii şimdi daha kıyaslamak bakımından birçok markanın farklı modelleri var. Ama ben videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Arkadaşlar siz yorumlar kısmına ya ben o motoru alacağım ama aynı paraya şunu alırdım, bunu alırdım şeklinde yorumlarınızı yazın. Orada da sohbetimize, muhabbetimize, değerlendirmemize devam edelim istiyorum. Ve şöyle bir bakıyorum, bahsetmeyi unuttuğumda bir yer kalmadı. Arkadaşlar eğer ki incelenmesini istediğiniz motosiklet modelleri varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da aynı bu motorun sahibinde olduğu gibi benim şöyle bir motorum var, incelemek ister misin derseniz de açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımın linkleri var. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hatta beni Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan da bir takip ederseniz sevinirim. Kanalıma da halen daha abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Haydi eyvallah.